Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere R X beşin bataryası ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, şu alandan, orta gövdeden bataryayı söküyoruz. Şuradaki mandalı çekiyoruz. Bisikleti biraz önce e, bataryasını çıkardım içinden. Nasıl çıkaracağımızı size anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak bu şekilde yere koyabilirsiniz. Şu bataryanın üzerinde elle tutmak için küçük bir el askılığı var. Bataryayı şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bu ürünü almışlar. Ancak <laughs> nereden dolacağını bulamamışlar. Aldığınızda şurada bir etiket oluyor. Bu etiketi çıkarmanız gerekiyor batarya giriş yerini görmek için. Unutmayın lütfen. Bu önemli bir bilgi. Şimdi bataryayı çıkarmadan önce bize böyle bir anahtar geliyor. Çift anahtar olarak geliyor bu. Bilginiz olsun. Burada bir kare kod okutuyorsunuz. Buradan motosikletle ilgili tüm özelliklere ulaşabilirsiniz. Ee, bataryayı nasıl çıkarttığımızla ilgili de sorular geliyor. Bu konuda da bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, şimdi şu alt kısımda bir anahtar yeri bulunuyor. Göstereceğim sizlere. Şimdi tabii ki ben bataryamı çıkarttığım için burası boş. Çünkü e, kilit üzerinde, şurada size göstereyim bataryayı. Bakın. Anahtarı burada soktuğumuzda gövde üzerindeyken e, bu yatay olarak bu alt kısımda oluyor bu bataryamız. Yani anahtar yeri burada oluyor. Şimdi bakarsanız şu yan tarafta kilit modu çıkıyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bulunan boşluğa buradaki kilit haznesi, bakın, hatta bastırmanız gerekiyor biraz. Görüyor musunuz? Bu buraya oturuyor. Şimdi bataryayı sökmek istediğinizde muhakkak şu çıkıntıyı, şu çıkıntıyı şuradaki alana getirmeniz gerekiyor. Görebiliyor musunuz? Elimle tutacağım daha net görebilmeniz için. Bu şekilde yatay konuma geldiğinde gördünüz. Bu mekanizma gövdeye bağlayan çıkıntı oynamaması için anahtarı çıkarmamız gerekiyor. Bu gövdeden bataryayı çıkardığımızda, ikiye ayırdığımızda bunu muhakkak unutmayın. Bazı arkadaşlar anahtar üzerindeyken, üzerindeyken yani şu konumdayken bataryayı sökmek istiyorlar. Maalesef e, bunu sökme şansınız olmuyor. Bunu unutmayın. Anahtarı muhakkak çıkarmamız gerekiyor.
Bataryayı şarj edeceğim. Ee, aslında bataryayı biraz yarım şa-, yarım şarjı var içinde. Ee, şimdi bunu neden şarj ediyorum? Çünkü yarın bir uzun bir yola gideceğim. yirmi beş kilometre civarında. Orada tekrar bataryayı şarj edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi, e, bataryası şarj cihazımız bu. iki yüz yirmi voltta çalışıyor. E, sakın farklı bir voltajda bunu şarj etmeye çalışmayın. Henüz <clears throat> ucunu takmadım ama gördüğünüz üzere yeşil ışık yanıyor. Bu elektrik aldığını, e, gösteriyor. Yani çalıştığını gösteriyor. Şöyle göstereyim. Şayet bu ışık hiç yanmıyor olsa, e, bu çalışmıyor anlamını taşır. Bilginiz olsun. Bazen arızalı gelebiliyormuş. Bunun bilgisini aldım araştırmalarımda. Şimdi şöyle göstereyim. Buraya ikisini yan yana koyarak göstermek istiyorum. Taktık ve kırmızıya döndü, gördünüz mü? Artık şarj ediyor anlamını taşıyor. E, bunu neden gösteriyorum? Arızalı ise, arızalı ise hiç ışık yanmıyor, e, veya kırmızı da yanıyormuş bazılarında. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bu şekilde yatay pozisyonda şarj ediyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şarj işlemi bittikten sonra burası yeşile döner. Şimdi eğer şarjı tamamen bitirmişseniz bu, e, <clears throat> altı saatlik bir zamanda şarj edebilirsiniz. Eğer benim gibi bugün, e, yarı şarjlıysa, batarya yarı doluysa, e, sizler de bunun yeşile dönmesini bekleyeceksiniz benim gibi. Ne kadar sürede olacağını tahmini üç saat gibi düşünüyorum ben, yarı yarıya olduğu için. Sizlere bir dipnot, e, söylemek istiyorum. E, eskiden jel aküler vardı. Bunların ömürleri çok kısaydı. Genelde motosikletlerde, elektrikli motosikletlerde oluyordu. Ancak bu bataryalar, e, lityum, e, iyon olarak geçiyor. İçlerinde küçük küçük piller var bunların. Yani şarj edilebilir pillerdir. Uzun ömürlü olduğu söyleniyor. Tabii bu ilerleyen zamanlarda testimizi ve kullandıktan sonra, tecrübesini edindikten sonra çok net anlıyor olacağız. Pil ömürleriyle ilgili, e, gerekli tecrübeleri, e, yaşadıktan sonra videolarımda size aktarmaya çalışacağım. Batarya hakkında daha geniş bilgileri ilerleyen, e, videolarımla sizlere belirtiyor olacağım. Bunu söyleyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Kanalımı takip etmeyi ve yorumlarınızı, sorularınızı bekliyor olacağım. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.